Evet, merhabalar. Bugün <clears throat> bir oyun göstermek istiyorum. Yanımda Canberk var.
Merhaba, selam, nasılsınız?
<laughs> Evet. Nasılsınız diyor Canberk size.
Şimdi ikinci oyun oynayacağız.
Yorumlarda cevap verirsiniz. Evet, ikinci oyunu oynayacağız. İlkinde çok fena dağıttı Canberk beni.
İlkinde biraz bahsedelim. Evet, İngilizleri aldım ve ne zaman bir yerde İngiliz oynasam çok şanslıyımdır. Kritik vura vura yok ettim. Yani bir tane küçük gemisini batırdım. Diğer büyük gemisini de ele geçirdim. Bu sefer değişelim dedik. Ben Fransız oynayacağım. Batuhan abi İngiliz oynayacak. Bakalım intikamını alabilecek mi benden? Göreceğiz.
Evet, göreceğiz. Şöyle üçüncü senaryoyu oynayacağız. Aslında gayet düz bir senaryo. İki tarafta devriye gezisi sonrasında karşılaşıyorlar ve birbirlerine ateş etmeye başlıyorlar. Böyle. Bakalım İngilizlerle şansım nasıl gidecek? Tekrar görüşürüz. Evet, rüzgar batıdan doğuya doğru esiyor. Yani rüzgar zarımızı attık. Şu şekilde esiyor. Dolayısıyla ilk activation İngilizler'de, benim tarafımda. İlk ben gemilerimi aktive edeceğim. Daha sonra Fransızlar oynayacak. Bu şekilde başlamış oluyoruz. Gemilere upgrade olarak bir iki bir şey aldık. Şimdi İngiliz frigate'a ben boarding net aldım. Benim gemime bordalama yapmaya çalıştığında daha zor yapıyor bunu. Bir tane de ufak gemiye de Master Gunner aldım. İlk şeyde top atışımda reroll verecek bana tutturamadığım zarlar olursa. Onun dışında toplarım normal top. Herhangi bir artısı eksisi bonusu veya dezavantajı olmayan top gülleleri yüklü toplarıma. O şekilde oyuna başlıyorum. Canberk'in tarafında, evet Canberk.
Ben de Fransız olduğum için Streamlined Hull aldım.
Evet, bu zaten Fransızlar daha ucuz alıyor bu upgrade'i ve oldukça iyi bir upgrade.
Hızlı gitme. Evet.
Normalde 5 knot ilerlerken 6 knot ilerliyor ilk move'da. Böylece eğer Battle Sail'da giderse 11 ilerleyebilmiş oluyor.
İngilizleri kontrolüyorum tamamen.
Ve evet, yani atışlarına 10'dan fazla gittiği için -1 almış oluyor. Rakip taraf gayet güzel bir özellik.
İngilizlerde her şey +1 aldığı için ben o atışındaki -1 düşürerek normal vurmasını sağlıyorum. Bir de şöyle zincirli toplarım var. Fransız olduğum için gene zincirli topları atarken normalde direklere karşı eksi alıyorsun. Ama hem Fransız olduğum için hem zincirli top aldığım için direğe vururken hiç eksi almıyorum. Ve direğe vurduğunda direkt geminin 1/4 canına kadar alabiliyorsun veya kritik gelirse daha büyük sıkıntılar oluyor. O yüzden yakınla girip yok etmeye çalışacağız.
Aynen.
Bakalım girebilecek miyiz yakına?
Aye aye Captain.
Evet.
İlk turu oynadık.
İlk hareketi Batuhan abim yaptı. İki gemiyi böyle açmaya karar verdi. Rüzgar ondan estiği için.
Evet. Şu taraftan geldim. Bununla da bu tarafa geldik.
Ve ben de bir Türk olduğum için her ne kadar Fransız'da oynasam şu küçük ayrılan gemiye Turan taktiği yapmak istedim ve iki taraftan kıstıracağım şimdi onu.
Aynen. Evet. İlk tur sonunda menzillerimiz, yani daha doğrusu ben şu hamleyi yaptığımda menzilim yetmiyordu. Dolayısıyla ateş edemedim. Canberk de aynı şekilde topları aldığı için, bu zincirli toplardan aldığı için,
Aslında evet, şöyle bir şey var. İlk hamleyi yaptığınızda avantajlı, evet, konumuzu belirliyorsunuz ama ikinci hamle hep bir cevap verme şansı oluyor. Çünkü ilkinde yetişemiyorsunuz. Mesela benim normal toplarım olsaydı iki gemiyle de şu büyük gemiyi vurabilirdim.
evet, ama zincirli top seçtiği için mesafesi yarıya düştü.
Ama aynen.
O yüzden vuramadı. İkinci tura geçtik.
İngilizler vuramadılar.
Evet, oyunun ilk atışı frigate'ımdan geldi ve hiçbir şey yapamadık.
Neden? Çünkü Fransızın hızlı gittim. Eksi alıyor. Bir de küçük gemi bir daha eksi alıyor. 3'e vurması lazım.
Aynen, bir de mesafe uzundu filan filan, neyse. Evet, ufak gemimizle artık İngiliz şeylerin, Fransızların dibine geldik ve yeni bir top atışıyla tam önden vurmayı başardık. İki hit yaptık Master Gunner'ımızın da sayesinde. 6 damage verdik frigate'a ama şimdi tam ortalarında kalacağız.
Dünyanın en garip hareketiydi bence. Şu küçük lanet İngiliz gemisi kendi ölümünü. Yani koskoca geminin önünde nasıl durabilirsin? Şu an içinden geçeceğim senin. Tam olarak içinden geçeceğim yani.
Kısmet diyelim.
<laughs>
Hadi bakalım. Canberk benim içimden geçebilecek mi? Heyecanla bekliyoruz. Evet, Fransız gemisi yandan bir atış yaptı ve bizim direğimizi kırdı.
Evet. Küçük gemimle.
Bu tabii kötü oldu. Bakalım devamında ne olacak. Ve evet, yani Canberk bence sen anlat burada <laughs> neler olduğunu. Benim <laughs> kelimeler kıyafetsiz kalıyor benim bunları anlatmaya.
Evet. Daha önceden söylediğim gibi. Daha önceden
<laughs> Nihan da yarıldı yandan.
<laughs> söylediğim gibi hayatının hatasını yaptı bu gemi. Tam önüme kondu. Ben de tur başladığı için hareket etmek zorundaydım. Çarpışmamak için ikimiz de biraz zar attık. Ben tutturdum çarpışmama zarını. Bu sayede tam T şeklinde T konumunu alabildim gördüğünüz gibi. T konumunu alınca ve 3 inçten yakın olunca gemiye bütün hasar zarlarıma çarpı 3 alıyorum.
Evet.
3 kat daha fazla vuruyorum. Geçerken eksi aldım ama gene 4 artıya bütün zarlara vuruyordum ve attığım zarlar 1, 2, 4 ve 3.
Yine aynen. Balın da etkisi var ama benim mallığımın da etkisi var bir miktar.
Ve en güçlü topum 3 vuran topumla kritik attığım için hem kritik hasar, yani toplamda 9 vurmuş oldum. 3 katını aldığımız zaman zaten şunun şurasında diğer gemiyle vurduğumda <laughs> bir canı kalmıştı.
Yani <laughs> yok, 13 canı kalmıştı da bu normalde 9 vurdu ama 3'e katlandı.
Tek attım yani. Ha 13.
Tam stern rake, yani tam T şeklinde arkadan vurduğu için ve kaldırıyoruz.
27 daha 7. <laughs> Dı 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 dı.
Daha oyunun başında <laughs> aynen, yani benim kaderim galiba biraz kaybetmek. Bunu anladık.
Kalabalık.
Ama neyse, bir tane frigate'ım var. Bakalım.
O da nereye gidiyor? <laughs> O nasıl gelecek?
Tek başına direnmeye çalışacak daha.
İşte kalabalıkta artistlik yapanın
Çok hızlı bir yenilgi daha alacağım gibi. <laughs>
tenhada affı olmaz derler.
Evet, benim frigate'ımla biraz dönmeye çalıştım. Oradan ateş ettim. Hiçbir etkisi olmadı. Fransız gemileri de <laughs>
<laughs> Ben top.
kaçıyorlar diye. Evet, yani aslında mantıklı şeyi yapıyorlar.
Ya hayır, kaçmak değil şimdi.
Bir tane brigimi batırdılar.
Evet. Bir tane
Hani oyunu kazanmayı garantiledi gibi. Çok şey olmadığı sürece.
şimdi hayır, amacım kaçıp şerefsizlik yapmak değil şimdi.
Ve kaçıyorlar artık. <laughs> Ne yapmak?
Oradan dönemeyeceğim ben.
<laughs> Ben olsam kaçıp şerefsizlik yaparım. <laughs> Pis bir Fransız olarak.
Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Oyunda gemilerin manevra kabiliyetini yeni yeni alışıyorum ve yani aslında tam olarak dönebilirdim ama çok sıkışacağı için oyun dışına çıkmak istiyorum. Oyun dışına çıkınca bir tur bekliyorsunuz ve hani dümdüz girebiliyorsunuz. Bu sayede iki gemimle birden girip diğer İngiliz gemisini yok etmeyi düşünüyorum. Yani biraz tur geçiriyorum. Hani futbolda şey gibi 90 artı bilmem ne de gol atılmasın diye oyalıyorlar ya topu.
Çok tur geçecek.
Aynen o işi yapıyorum şu an ben de.
Evet, son turun bir önceki turunda 8. turda artık Fransızlar, oyun dışından çıkan Fransızlar geri girdiler.
Ve muhteşem bir giriş daha yapmış olduk.
Evet.
<laughs> Rüzgar değişti bu arada ve benim faydama değiştiği için
Ha, tekrar değişebilir bu arada. Zar atacağız şimdiki tur.
ha
Ama yani şurada yine muhteşem zarlar tabii ki <laughs> Fransızlardan.
şimdi yine
Yine kritik. Yine must hit. Yani yine böyle direğim kırıldı.
<laughs> Evet, şu Mastit olayı geçen küçük gemiye yaptığımız aynısını büyük gemiye yaptık.
Evet.
Yine %25 canı eksiltti. Büyük geminin 36 canı olduğu için 9-7.
Canberk resmen bu oyunun nasıl oynanacağını dersini veriyor bana. Yani <laughs> böyle ağzımı kıra kıra. <laughs> Hani geçen oyun İngilizlerle yendi.
Zaten kritik vurarak
Bu oyun Fransızlarla yeniyor filan. Öyle Black Seas nasıl oynanmaz ben. Örnek nasıl oynanır Canberk.
şu küçüğe bordalamak için top aldım. Daha fazla vursun diye ama o uzağa gittiği için o biraz etkisi olmadı. Şimdi bakalım eğer gene tur bende. İngiliz gemisi öne doğru gelmeye çalışırsa bu sefer küçük gemimle Suicide Bomber saldırısı yapacağım İngiliz gemisi. Zaten ne kaybedebilirim diyeceğim. Biraz eğlence olsun diye gireceğim geminin içine. Hadi bakalım.
Evet. Bitiyor artık oyun.
Evet, oyunun sonu.
<laughs> The end.
<laughs> İki gemiyi de bu sefer gerçi gemi yok olmadı. Artık beyaz bayrak çektik.
Evet, tarih tekerrürden ibaretmiş.
Yeter artık dedik.
Geçen oyun küçük gemisini yok etmiştim. Büyük gemisi bana bordolamıştı, koskoca gemi. Ona rağmen büyük gemisini ele geçirdim. Bu sefer korkudan kendisi bıraktı tayfa gemiyi. Direkt aldım büyük gemiyi. Hiçbir şey yapmadım.
Evet. Yani gerçekten Canberk'in bu Fransız şeyleri artık Napolyon'un seçkin askerleriymiş bunlar.
Şu zarlara bak.
Yani attıklarını vurdular. Böyle hiçbir şey yapmadı.
Evet.
Ya tabii benim mal gibi oynamamın da etkisi var illaki.
Kaçırdım.
Ama bu kadar da attığı vurulmaz diyeyim.
Orada yalnız bırakmayacaktım küçük gemiyi başta. O ya biraz şey oldu, küçük gemiyi yalnız bırakınca.
Evet, o bir tur biraz damage alır ama oradan kaçtıktan sonra böyle büyük gemiyle seni arkadan vururum falan gibi düşünüyordum.
Bu çok ama <laughs> benim zarlarımla o bir tür yaşayamadım bile yok oldu.
<laughs> Aynen. Yani kaçırdığın zar oldu mu? Ben düşünüyorum. Her turda kritik vurdu. Yani hiç kaçırmadı kritikleri.
Evet.
Hep bir bir geldi.
Bir iki kere falan büyüklerden kaçırdım mı? O da çok bir şey değil yani.
Evet. Ve hani her kritik vuruldu. Hepsinde de şey oldu. Hani direkt düştü.
Çünkü Fransızım.
Hani must hit vurdu. Hepsinde 6 geldi. Yani iki zar atıyor şey olduğu için. Şu topu olduğu için. Zincirli topları olduğu için. Büyüğünü seçiyor. Bütün zarlarda da 6 attı yani bir şekilde. Tebrik ederim Canberk.
Evet, güzel oyundu.
Aynen.
Tarih tekerrürden ibaretmiş.
<laughs>
Gene 2-0 oldu. Bakalım ileriki oyunları da takip etmeyi unutmayın.
Evet.
İntikamımı alabilecek mi?
Ben alamayacağım gibi görünüyor yani 2'de 0. Hadi bakalım.
Yani birkaç ülke daha ekleriz. O zaman belki işler değişebilir.
Peki. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Sağ ol Canberk. Çok sağ ol.